Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere üzerinde etiket bilgisi silinmiş bir akım trafosunda polarite uçları nasıl tayin edilir ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar normalde akım trafosunun primer sargıları nasıl gösteriliyor? P bir, P iki ile gösteriliyor. Giriş terminali P bir, primer sargının çıkışı ise P iki'dir. Sekonder sargıların ise S bir ucu polarite olan uçtur. P bire karşılık gelen, S iki ise P ikiye karşılık gelen polarite olmayan uçtur. Şimdi bir akım trafo, burada bir de şu şunu görmektesiniz. Bu normalde arkadaşlar akım trafosunun e, sekonder sargı klemenslerinin üzerine kapatılır arkadaşlar. Böyle açıkta bırakılmaz. Onun için kullanılıyor. Şimdi burada bir devremiz var. Bu devremizde bu görmüş olduğunuz bir buçuk voltluk pilimiz. Bu artı kutbu, diğeri ise eksi kutbudur arkadaşlar. Bu bir buçuk voltluk pilimizin artı kutbu bir anahtarımıza bağlanmış. Ve buradan ne yapıyor arkadaşlar? Kablomuz geçiyor. Ve ne yapıyor? Tekrar pilimizin eksi kutbuna giriyor. Burada yeşil kablo ise e, akım trafomuzun S bir terminaline bağlı. Kırmızı kablo ise S iki terminaline bağlı arkadaşlar. O da multimetremize e, neyle bağlı arkadaşlar? E, uçlarına bağlı. Tabii şu an ben multimetremizi şuradan şöyle gösterecek olursam e, akım seviyesine aldım. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Şimdi ben anahtarı on pozisyonuna geçirdiğim zaman bir akım değerinde bir artış olacak. Normalde burada bir analog D C e, ampermetre kullanmak gerekiyor. Fakat benim elimde şu an bir multimetre var. Ben şimdi e, bir anahtarımı on pozisyonuna alıyorum. Bakın bir sıfır virgül sıfır sekiz oldu. Bak eksi oldu şu an. Bir daha bastım sıfır virgül on bir oldu. Tekrar eksi oldu. Şimdi burada değerim ne oluyor arkadaşlar? Sıfırdan e, artı pozisyona geçiyor. O zaman benim polarite uçlarım doğru. Bir daha basıyorum şu an. on pozisyonuna aldım. Bak sıfır virgül sıfır dokuz oldu. Şu an bir de anahtarım. Tekrar eksi sıfır aldığım zaman eksi oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben burada e, uçları değiştireceğim. Yeşil kabloyu arkadaşlar e, siyah probun olduğu klemense bağlayacağım. Kırmızı kabloyu da e, ne yapacağım? Kırmızı probun olduğu klemense bağlayacağım. Ve bir daha bakacağız değişimlere. Bu sefer değişimlerde eksi olacak arkadaşlar. Çünkü polarite ucu ters bağlandığından dolayı. Şimdi onu deneyelim. Evet arkadaşlar şu an ben e, uçları değiş-, değiştirdim, sekonder sargı uçlarını. S biri e, siyah proba bağladım. S iki ise kırmızı proba bağladım. Şimdi anahtarı ben on pozisyonuna geçeceğim. Bakın değer eksi olacak arkadaşlar.
Şu an olmadı. Evet, şu an bakın eksi sıfır virgül otuz sekiz oldu. Şimdi tekrardan bir daha anahtar alalım. Bakın eksi sıfır virgül yirmi sekiz oldu. Bakın tekrar sıfıra geçtiği zaman pozitife geçiyor. Öncekinde nasıldı arkadaşlar? Ee, sıfırdan bire geçtiğinde pozitif değer görüyorduk. birden sıfıra geçtiğimizde eksi değer görüyorduk. Bunda ise sıfırdan bire geçtiğimizde eksi değer görüyoruz. birden sıfıra geçtik mi artı değer görüyoruz. Şu an anahtarımı bir daha e, sıfırdan bir pozisyonunu aldım. Bakın eksi sıfır virgül dört oldu. sıfır aldım şu an sıfır virgül yirmi altı oldu. Tekrar sıfırlandı. Tekrar sıfırdan bire geçiyorum. Gördüğünüz gibi eksi sıfır virgül beş. Şimdi birden sıfıra geçtiğimizde sıfır virgül sıfır dokuz oluyor. Bu ne demektir? Demek ki polarite uçlarını ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Başta sıfırdan bire geçtiğinde akım değeri negatif olduğundan ötürü e, yanlış bağlanmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, akım trafolarında polarite tayini bu şekilde yapılmaktadır. E, dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim.